Biz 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 yaptık yine, biz yapacağız. Dağlar
Sayın Başkanımla görev yapıyoruz. Bugüne dekli kırk yıl oldu, mahallemize bu kadar hiçbir hizmet olmadı. Sizin huzurunuzda Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Yaylamıza yol dedik, imzayı attı. Bu yayla yolunu ben yaparım demeseydi halen daha yaylamıza yol varmayacaktı. Suyumuz yok dedik, bir keson yaptırın. Sayın Başkanım derhal muhtarım dedi. Caminin önünde toplantımız olacak, bu salonumuz yok. Seçimi çadırda yapıyoruz Sayın Başkanım dedim. Derhal yapalım muhtarım dedi. İnşaatımız son hızıyla devam ediyor. Sayın Başkanım bu yola çıktı. Aynı beraber çalışacağız. Sayın Başkanıma hepinizden sonsuz destek bekliyorum. Var mısınız?
Biz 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 yaptık yine, biz yapacağız. Dağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip.
Adem Murat Yücel işi gönül işidir. Adem Murat Yücel işi aşk işidir. Adem, Adem Murat Yücel işi yürek işidir. Yürek başkanım. Başkanım.
Ne istediysek verdin, boş kapı çevirmedin. Ne zaman vardıysam. Burada tarih hayal edenleri değil, gerçekleştirenleri yazar.
Biz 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 yaptık yine, biz yapacağız. Dağları aştık, aşacağız. Sen ben yok deyip haykıracağız. Biz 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 yaptık yine, biz yaptık.
Allah seni başımızdan ayırmasın başkanım.